Bugün sizlerle limonlu kek yapıyoruz. Öncelikle kabımıza üç yumurta alıyoruz. Üzerine bir su bardağı şeker ekleyerek köpük köpük olana kadar iyice çırpmaya başlayalım. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt ve iki adet sıktığımız limonun suyunu ekleyip çırpmaya devam edelim. iki su bardağı unumuzu ekleyelim. iki yemek kaşığı nişasta ve birer paket kabartma tozu vanilin ekleyip çırpalım. Son olarak iki limon kabuğu rendesi ekleyip hafifçe karıştıralım. İyice yağladığımız kek kalıbımıza harcımızı dökelim. Hava kabarcıklarının çıkması için iki kez tezgaha vuralım. yüz altmış derece ısıttığımız fırında otuz beş kırk dakika kadar kürdan testi yapana kadar pişirelim.
Denemek için kaydetmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın.